Hindistan ve Pakistan aynı topraklarda doğmuş iki ayrı millet. bin dokuz yüz kırk yedide İngiltere Hindistan'dan çekildiğinde din temelli bir bölünme yaşandı. Hindular Hindistan'da, Müslümanlar Pakistan'da kaldı. Bölünme on beş milyon kişinin yer değiştirmesine ve yaklaşık iki milyon kişinin ölümüne neden oldu. Asıl çatışma noktası ise Keşmir. bin dokuz yüz kırk yediden bu yana tam üç büyük savaş ve yüzlerce küçük çatışma yaşandı. Keşmir'in yüzde altmışı Hindistan'da, yüzde otuzu Pakistan'da. Ama her iki ülke de tamamını istiyor. bin dokuz yüz doksan sekizde iki ülkede nükleer denemeler yaptı. O günden beri dünya diken üstünde, bugün ilişkiler donmuş durumda, ticaret askıda, büyükelçiler geri çağrıldı. Ama halklar arasında hala umut var. Kültür, dil, hatta yemekleri bile ortak. Belki bir gün düşmanlık değil,